Çiçek gibi salata yapıyoruz. Görüntüsüyle, lezzetiyle efsane bir salata. Havuçlarımızı rendeledikten sonra tavaya alıyoruz. Üzerine sıvı yağ ilave edip havuçlarımızı soteliyoruz. En son tuz ilave edip iyice karıştırdıktan sonra soğumaya alıyoruz. Lahanamızı rendeliyoruz ve üzerine sıvı yağ, tuz ve limon suyu ilave edip elimizle iyice ovuşturuyoruz ve kenara beklemeye alıyoruz. Maydanozlarımızı ve soğanlarımızı ince ince doğruyoruz. Önceden haşlamış olduğumuz patateslerimizi karıştırma kabının içerisine alıp ezecekle iyice eziyoruz. Sıvı yağ, limon suyu, tuz, karabiber ve en son doğramış olduğumuz soğan ve maydanozlarımızı ilave edip iç harcımızı iyice karıştırıyoruz. Kalıbımızın üzerine jelatin serip öncelikle mor lahanamızı tabanına iyice yayıyoruz. Üzerine havuçlarımızı döküyoruz ve onu da iyice yaydıktan sonra en son patatesle karışımımızı iyice yayıyoruz. Jelatinle üzerini kapatıp dolapta soğumaya alıyoruz. En aşağı iki saat bekledikten sonra kalıbımızdan ters çevirerek çıkartıyoruz.
Üzerine sosu için karıştırma kabının içerisine süzme yoğurt, sarımsak ve mayonez ilave edip iyice karıştırıyoruz. En son tuz ilave edip iyice karıştırdıktan sonra harcımızı sıkma torbasının içerisine alıp sırayla sıkıyoruz ve kaşıkla şekil veriyoruz. Görüntüsüyle, lezzetiyle göz boyayan efsane bir salata. Mutlaka deneyiniz. Farklı tarifler için sayfamı beğenip takip etmeyi unutmayınız. Teşekkürler.